Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda bugüne kadar incelediğimiz en pahalı, en teknolojik, en iyi ürünle karşınızdayız. Evet, bir togg T10X inceliyoruz. Bu togg T10X V2 uzun menzil, Meridian ses sistemi hariç tüm opsiyonlarının alınmış olduğu bir T10X ile karşınızdayız. Bu ürünü bir aydan fazladır kullanıyorum ve deneyimlerimi sizlere aktarmak istiyorum. Togg T10X Türkiye'nin otomobili girişim grubu dediğimiz 5-6 firmanın bir araya gelerek ürettiği bir araba. Çok teknolojik bir araba. Kendileri buna bir araba demiyor, bir akıllı cihaz diyor ve gerçekten çok akıllı bir cihaz. Bunun hakkını sonuna kadar da veriyor. Bu akıllı cihazın öncelikle dış tasarımına bakalım. Tasarımına baktığımızda çok güzel ve modern bir tasarımının olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Büyük, kocaman bir cüssesi var. Hem çok ağır hem de çok büyük bir araba. C segment bir SUV olmasına rağmen kendi sınıfının en büyük arabalarından biri oluyor. D segmentte de çok yakın bir araba. Hatta kullandığınız zaman buna C segment demesiniz yani diğer C segmentlerle kıyasladığınız zaman. Neyse, ön tarafına baktığımızda ön tarafında milli Türk kültürünü bizlere yansıtan çeşitli detaylar mevcut. Şurada bıyıklarımız var. Bu bıyıklar ülkücü bıyığı diye adlandıracağımız bıyıklar. Onu çok fazla hatırlatıyor. Ön tarafta lale motifleri var. Lale motiflerini ayrıca tekerlerde de görüyoruz. Bir de logomuz var. Logomuz doğu ve batıyı temsil ediyor. Bir ok doğuyu, bir ok batıyı. Ortasında da biz varız arkadaşlar. Dolayısıyla böyle hoş düşünülmüş ince şeylerle tasarlanmış bir araba. Bu togg T10X diğer elektrikli arabalardan biraz görüntü itibariyle ayrılıyor. Biz elektrikli araba özellikle rüzgar direncinden dolayı, aerodinamikten dolayı daha çok onların böyle ön tarafını sivri falan görüyoruz. Tesla'da, Hyundai'larda vesaire. Bunda öyle bir durum söz konusu değil. Adamlar dışından herhangi bir taviz vermemişler. Bayağı kocaman bir tank kullanıyorsunuz bu arabayı kullandığınız zaman. Kendi muadillerine göre biraz fazla yaksa da 100 kilometre başına işte yaktığı, kullandığı kilowatt neyse artık bu tabirlere çok hakim değilim. Diğer markalara göre biraz fazla yakıyor ama diğer markalardan daha büyük bir pili bulunuyor. Pil demişken de içerisinde 88 ya da 90 kilowattlık bir pil bulunuyor arkadaşlar. Bu pil sayesinde de 523 kilometrelik bir WLTP karma bir menzil bizlere sunuyor. Şehir içinde 600 kilometreyi çok rahat buluyorsunuz. Bu klasik araçlardan çok farklı oluyor bunun mantığı. Şehirler arasında bu 500 kilometre 400 kilometrelere kadar düşebiliyor. Tabii ki kullanıma göre de bu değişebiliyor. Çok basarsanız çok yakar, az basarsanız az yakar. Ortalama 100-120 arasında gittiğiniz zaman uzun yolda menzil konusunda sizleri hiç üzmeyecek bir araba. Bu sadece Togg için değil, tüm elektrikli arabalar için geçerli bir durum. Kısaca Togg'un fiyatlarından bahsedeyim. Şu anki piyasadan bahsediyorum arkadaşlar. Togg'un şu anda alabileceğiniz en üst segment her şey böyle gırtlak dolu aldığınız zaman 1.900.000 lira denk geliyor. Gırtlak dolu Togg'u aldığınız zaman. Gırtlak dolu Togg fiyatına boş Tesla alabiliyorsunuz ki Tesla'nın zaten konforu, kullanılan malzemesi vesaire çok fazla tartışılıyor. Tabii ki burada şunu alın bunu alın demiyorum ama bir fiyat performans, fiyat kıyaslaması yapıyorum. İçten yanmalı Buna denk bir araba zaten 2 milyonun altında bulamıyorsunuz. Buna denk değil ama 1 milyon 500, 1 milyon 600 bine Captur'lar satılıyor şu anda. Captur bu arabanın yanında söz edilebilecek bir araba da değil ya da Duster'lar falan satılıyor. Onlar bu arabayla kıyaslanabilecek arabalar değil. Elektriğini geçtim, tasarımı, konforu ve kullanım zevki kesinlikle onlarla kıyaslanmayacak cinsten arkadaşlar. 1 milyon 400'lere bu arabanın kısa menzilinde alabiliyorsunuz. Yani bence şu anda piyasada özellikle fiyat performans ürünü olarak bu arabayla kıyaslayabileceğim hiçbir araba yok. Çin araçları dahil arkadaşlar. Hiçbir şekilde kıyas kabul etmiyor. Mesela BYD'nin Atto'su var. Atto'ya binin, bir de buna binin. Atto'yu bunun yanına koyun. İkisine bir bakın, inceleyin yakından, zaten ne demek istediğimi anlarsınız. Şimdi bir de TOGG'un çeşitli sıkıntıları oluyor. Herkesin çok fazla şikayet ettiği, kullanan kullanmayan birçok kişinin dilinde birçok şikayet var arkadaşlar. Ben 1-1,5 aylık süre zarfında herhangi bir şikayetle karşılaştım mı? Evet, karşılaştım tabii ki. Neyle karşılaştım? Kamerasında sıkıntı yaşıyorum ben. Kamerası, özellikle ön kamerada biraz problem yaşıyoruz. Biraz arabayı ilk çalıştırdığımda kameraların hiçbirinde bir sorun yokken araba biraz hızlandıktan sonra bir 100 metre 200 metre gittikten sonra ön kamera donuyor. Bir süre gittikten sonra 5-10 dakika gittikten sonra tüm kameralarım donmaya başlıyor ve kameralar kullanılmaz hale geliyor. Kamera konusunda bir sorun yaşıyorum. Evet. Onun dışında bahsedilen birçok sorun var diğer kullanıcılar tarafından ama benim yaşadığım bir sorun yok. Bir sıkıntısından bahsedeyim. Sıkıntı demeyelim buna ama vaat edilen şeyi çok geciktirdiler. Bu arabanın satılırken parasını ödeyip de aldığımız bazı özellikleri var. GSR2, işte yarı otonom sürüşler vesaire. Onların hiçbiri henüz bu arabaya verilmedi. Şu an 1.5 güncellemesi yeni satılan arabalarda verildi ama bizim araçlara henüz verilmedi. Bir ay içerisinde umarım verilecektir, yani öyle düşünüyorum. Bu özellikleri de arabaya ekledikten sonra gerçekten araba rakipsiz oluyor. Bir de bu arabaların güzel bir özelliği, güzel kısmı arkadaşlar, güncellemeler yayınlanıyor. Telefonlarımıza nasıl güncelleme yayınlanıyorsa aynı mantıkla arabaya da güncelleme yayınlanıyor ve güncelleme yayınlandıkça araba yeni özelliklere kavuşuyor, yeni şeylere kavuşuyor. Bu da gerçekten çok heyecanlı. Özellikle deneyimleme kısmı güzel oluyor. Servis konusuna gelelim. Servis konusunda da birçok şikayet alınıyor. Ben henüz yolum servise düşmedi. Umarım düşmez. Servis konusunda çok fazla şikayet ediliyor ama ben herhangi bir olumsuzluk yaşamadım. Şöyle bir durum yaşadım. Arabayı uygulamadan görebiliyoruz. Uygulamada arabanın kaç kilometresi, bataryası, işte lastik hava basınçlarını falan görebiliyoruz. O arabaya bilgi gönderimi falan bazen sıkıntı yaratabiliyor. Onunla ilgili bir kayıt oluşturdum. Hemen hızlı bir şekilde bir gün içerisinde bana uygulama üzerinden mesaj gönderip yardımcı oldular ve sorunumu çözdüler. Mesela uygulama üzerinden bu şekilde dönüşler çok hızlı olabiliyor. Ya da kameralarla ilgili ben yine kameralarda yaşadığım sıkıntıyı uygulamaya Yazdım, uygulama üzerinden TOGG'a ulaştırdım. Bana hemen bir gün içerisinde döndüler. Servis kaydımı oluşturdular. Servisten bana randevu vereceklerini söylediler. Bir hafta geçmesine rağmen henüz bir servis kaydı, henüz bir servis beni aramadı. Bana ya da en yakın servis henüz bana ulaşmadı. Randevu ile ilgili bir bilgi vermedi ama bekliyorum bakalım arayacaklar mı, aramayacaklar mı? Aramazlarsa bir kayıt daha oluşturacağız. Yani uygulama üzerinden oluşturduğumuz kayıtlara çok hızlı dönüş yapılıyor ama bu servise yönlendirme olunca sanırım o yönlendirme işi biraz daha yavaş oluyor arkadaşlar. Anladığım bu. Bir ay içerisinde dediğim gibi serviste herhangi bir işim olmadı. Umarım da olmaz. Elektrikli bir bagaj var. Şöyle bastığımız zaman açılıyor. Büyük sayılabilecek bir bagaj arkadaşlar. 440 litre olması lazım bu bagaj büyüklüğü. Tabi muadillerinin bir tık daha büyük bagajı olabiliyor mesela Tesla'nın. Şurada bir 12 wattlık bir çakmaklık girişimiz mevcut. Yine burada bir poşet koymak için askı. Aynı taraf yine sol taraf, sağ tarafta da var. Ondan sonra burada bir ışığımız var. Yine sol tarafta bir ışığımız daha var. Burada yine kancalarımız mevcut. Buraya bir şeyler takabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar şöyle alt tarafta da bir bölme daha var. Bu alt taraftaki bölmeye de istediğiniz şeyler koyabilirsiniz. Ayrıca fabrikasyon burada lastik tamir kitlerimiz de mevcut. Çeki demirimiz mevcut ve yine bir kablomuz mevcut burada TOGG'un kendisinin verdiği. Togg T10X'te anahtarsız girişlerimiz, anahtarsız çalıştırmamız mevcut. Anahtar şu anda cebimde, şöyle göstereyim. Araç şu anda kilitli. Şöyle arabaya yaklaşıyoruz. Elimizi koyduğumuz zaman buraya araba açılıyor. Yine aynı şekilde kilitlemek istiyorsanız da arabadan çıktınız, anahtarı çıkarmanıza gerek yok. Şuraya bastığınız zaman araba kendiliğinden kilitleniyor. Bu şekilde bir giriş çıkışımız mevcut. Arabamızdan hızlı bir şekilde bir bahsedelim arkadaşlar. İç tarafı, umarım klima sesi çok gelmiyordur, şu anda sıcak. İç tarafımız böyle boydan boya kocaman bir ekranımız var ki bu ekran gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şöyle çözünürlüğü falan yüksek, kaliteli bir ekran, kendi işletim sistemi var, kendi mağazası var. Mağazasından uygulama indirebiliyorsunuz. Bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi burada televizyonum var, haritam var, burada radyom var. Ayrıca çeşitli müzik uygulamaları kullanabilirim. Fizy'dir, YouTube müziktir. Bu tarz uygulamaları kullanıyorum ki mağaza gün geçtikçe daha da zenginleşiyor arkadaşlar. Bunların hepsini bu arabada yapabiliyorum. Yani bu arabanın şöyle bir ekranı var, bu sürücü ekranı. Burada da 3 ayrı ekranımız var. 3 ayrı tablet gibi de düşünebilirsiniz. Araba gerçekten teknolojik bir ürün. Teknolojik ürün demelerinin sebebi, araç deme, araba dememelerinin sebebi bu işte arkadaşlar.
Alta indiğimizde bir ekran daha var. Yani ekranlar bitmiyor arkadaşlar. Burası da bizim ana kontrol ekranımız diyebiliriz. Burada da yukarıdaki ekranları hem kontrol edebiliyorsunuz. Yukarıda neler açık kalsın, neler kapalı kalsın onları ayarlayabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle burada bu birinci ekranımız oluyor, haritalar. Burası ikinci ekranımız oluyor, televizyon. Burası üçüncü ekranımız oluyor, radyo. Bunları değiştirebiliyoruz. Aşağıda gördüğünüz üzere birçok şey yapabiliriz. Modart var ki ben bunu oldukça seviyorum. Bakın Modart'ı açtım. Şöyle tam ekran deneyimini yükseklere taşıyalım. Evet, bunu bir de tam ekran yaptığımızda gördüğünüz gibi boydan boya güzel bir ekran oluyor. Tabii farklı farklı modlarda burada görebilirsiniz arkadaşlar. Ana ekrana dönmek için buraya tekrar basıyoruz. Buradan istediğimizi koyabiliriz. Mesela bir ekran koruyucu koyduğumda böyle. Ekran koruyucu sadece bu mu? Değil arkadaşlar. Basıyoruz buradan hava durumunu, sayısal saatimizi ya da böyle analog saatte ekleyebiliyoruz ekrana. Tabii ekranlar parmak izi bırakabiliyor. Çizilmesin diye koruyucu falan uygulayabilirsiniz. Ben uygulamadım ama sizler uygulayabilirsiniz. Buradan aşağı indirdiğinizde profil değişimi, güneşlik açabiliyorsunuz. Boydan boya bir panoramik cam tavanımız var. Buraya basıp şarj edebiliyorsunuz. Çevre görüş sistemi, otomatik durdurma, ana ekran, otomatik park var bu arabada, kendiliğinden park edebiliyor. Kablosuz şarj var ki orası bura arkadaşlar. Burada kablosuz hızlı bir şarj. Diğer araçlara göre gayet hızlı bir şarjı var. Bagajımızı buradan açıp kapatabiliyoruz. Ayrıca arkadaşlar burada diğer uygulamaları da hızlı bir şekilde göstereyim sizlere. Farklı farklı uygulamalarda sizler yükleyebiliyorsunuz. Birçok şey yapabiliyorsunuz. Buradan kısa yollarımız var. Klima ayarlayabiliyorsunuz. Klima arayüzünü göstereyim. Böyle bir klima arayüzümüz var. Sadece sürücü buradan seçebilirsiniz. Sadece sürücü seçerseniz arkayı hiçbir şekilde soğutmuyor. Sadece sürücü, hatta şu tarafı bile soğutmuyor arkadaşlar. Sadece sizi tarafı soğutuyor. Arka kısımda yine açabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Koltuk ısıtmalar var. Tabii bunlar kış paketi diye geçiyor. Bunu da satın almanız gerekiyor. Koltuk ısıtmalar hem önde hem arkada tüm koltuklarda var. Öndeki iki koltukta ayrıca elektronik, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Onlar da gayet güzel, stabil çalışıyor. Yan taraflarda şurada gördüğünüz üzere ambiyans ışıklarımız var. Ambiyans ışıklarını da buradan ayarlayabilirsiniz. Hatta buradan arabanın tüm ışıklarını ayarlayabiliyorsunuz. Böyle cam arabanın diğer ışıkları ve burada ambiyans ışıkları. Burada gördüğünüz üzere 8 farklı ışığı ve buradan ışık şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Evet, bu şekilde bir ekranımız var. Şurada bir kameramız var. Bu kamera kızılötesi sensöre sahip. Yorgunluk algılayıcı bir sensör, sizi devamlı takip ediyor. Gözünüz kapanırsa, yorgun Olduğunuzu hissederse buradan uyarılar yapıyor. Devamında arkadaşlar şurada bir kameramız daha var. Bu kamerayla arkayı izleyebiliyorsunuz. Onu da buradan ayarlayabilirsiniz. Hemen göstereyim arkadaşlar. Çok yüksek çözünürlüklü olmasa da iş görüyor. Hemen buradan açalım. Tabii benim kamerayla ilgili şu anda bir sorun yaşamadım. Burada kamera açıldı. Yolculuk esnasında arka tarafta çoluğunuz, çocuğunuz, eşiniz, kızınız falan varsa onları çok rahat izleyebiliyorsunuz. O da çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet, genel itibariyle ekranlar ve ekranların kullanımı bu şekilde. Koltuk hafızası var. Şoför koltuğu için 3, yan yolcu koltuğu için 3 farklı hafıza bulunuyor arkadaşlar. Bunları seçtiğinizde koltuk sizin seçiminize göre ayarlanıyor. Güneşliğimiz var. Panoramik cam tavan dedik. Perdesini buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Hem sesli komutla yapabiliyorsunuz bunu, hem de buradan düğmeye bastığınızda cam tavanımız kapanıyor arkadaşlar. Ayrıca cam tavanın yani perdenin yerini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Mesela tam ortada bırakmak istedim. O yere gelip duracaktır. Durdu. Gördüğünüz gibi. Ayrıca arabada internet var. Aylık 50 GB Turkcell eSIM kullanıyor. İnternetiniz var. Bunu hem arabada kullanabiliyorsunuz hem de yolcularınıza hotspot ile internet verebiliyorsunuz. Bunlar da gayet güzel özellikler arkadaşlar. Şikayetlerinden birini söyleyeyim. Şimdi şuradaki düğmeye bastığımız zaman şöyle göstereyim. Buradaki üst düğmeye bastığımız zaman silecek çalışıyor. Normal şartlarda sileceğin susuz çalışmaması lazım. Ama basıyorum, bakın basıyorum. Bastım. Susuz çalıştı. İkinci çalışmasında suyu verdi. Aslında ilk basar basmaz suyun da vermesi gerekiyor. Çünkü susuz çalışması cam için çok iyi değil. Zamanla çizebilir. Bu bir problem. Bir de ufaktan bir geç çalışıyor. Basılı tutmamız gerekiyor. Arkası için de aynı durum söz konusu. Direksiyonumuzdan bahsedelim. Güzel bir direksiyonumuz var. Bastık. Togg logomuz mevcut. Burada kontrollerimiz var. Buradaki kontrolle şuradaki sol tarafı kontrol edebiliyorsunuz. Buradaki kontrolcüyle şuradaki sağ tarafı kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle şu ekranı kontrol edebiliyorsunuz. Ayrıca burada hemen göstereyim sizlere. Bunu hem dokunmatik yapabiliyorsunuz hem de basmatik yapabiliyorsunuz. Bunu ayarlayabilirsiniz. Şuradan ses şiddetini ayarlayabilirsiniz. Bakın şöyle gördüğünüz üzere orada ses şiddeti de artıp azalıyor arkadaşlar. Bunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tabii ilk kullanımda zor gelebilir ama alıştığınız zaman gayet güzel oluyor. Ve arka tarafı gösterelim arkadaşlar. Ben 1.72-73 boyundayım. Koltuk bana göre ayarlı. Şöyle bir mesafe var. Alt bölümde bir şaft tüneli de yok. Dolayısıyla büyük, konforlu bir alan bizleri bekliyor. Şöyle arkaya oturalım. Arkada çok oturmadım ama oturanlar arkanın çok konforlu olduğunu söylüyorlar. Burada klima bölümümüz var. Ayrıca buradan koltuk ısıtmayı açıp kapatabiliyoruz. Ayrıca şurada da bir tip C girişimiz de mevcut. Kolçak var arkadaşlar. Bunu ileri geri yapabiliyorsunuz ve altta düğmelerimiz var. Onlara basıp açabiliyorsunuz.
Büyük bir bölüm diyebilirim burası için. Ayrıca burada iki tane de yine tip C bölümümüz var. Şurada bir tane, burada bir tane tip C. Ve şurada da bir hava menfezi, hava bölümü var. Delik var burada arkadaşlar. Klimayı çalıştırdığınız zaman buradan da soğuk hava veriyor. Dolayısıyla buraya soğuk kalmasını istediğiniz bir şeyler, su vesaire koyabiliyorsunuz. Bir bölme daha var burada. Bir bölmemiz de burada küçük bir yer. Gözlük mözlük koymak için, ufak tefek şeyler, cüzdan müzdan koymak için işinize yarayabilir. Arka bölümü de bu şekilde. Şuralarda çeşitli ceplerimiz de mevcut. Evet, panoramik cam ta arkaya kadar geliyor arkadaşlar. Aracı detaylı bir şekilde gösterdiğimi düşünüyorum. Sürüşümüze devam edelim. Videoyu artık ufak ufak bitiriyorum. Sürüşü çok zevkli, çok güzel bir araba arkadaşlar. Daha önce kullandığım araba Citroen C4 Cactus'tu. Ona göre mükemmel bir araba. Onu söyleyeyim. Tabii ki ona göre mükemmel olacaktır ama yani gördük, en azından başka arabalar da gördük. Gerçekten güzel, zevkli, insana keyif veren bir sürüşü var. Çok rahat. Elektrikli arabanın en güzel tarafı bu. Ben mesela içten yanmalı arabalarda kesinlikle motor sesinden nefret ediyorum. Asla motor sesi duymak istemiyorum. Duyduğum zaman böyle araba sanki arızalı, sıkıntılıymış gibi geliyor ya da değişik bir ses çıkardığı zaman aha bittik şimdi sanayiye gideceğiz, bizi kandıracaklar. Çünkü sanayiye çok fazla yolum düştü bundan önceki araçlarda ve her defasında kazıklandım. Hiçbir zaman sorunum tam olarak çözülmedi sanayide. O yüzden de aslında elektrikli araba geçmeye niyetim oldu her zaman. Elektrikli arabanın bu nedenle bence avantajı çok fazla. Sadece birkaç senede bir bakıma götürüyorsunuz. Suyunu falan değiştiriyorlar. Balataları kontrol ediyorlar. O kadar yani. Balata da çok gitmiyor çünkü fren doğru düzgün kullanmıyorsunuz. Yani ben bu arabayı kullanırken fren neredeyse hiç basmıyorum. Tek pedal rejenerasyon ile kullandığım için fren neredeyse hiç basılmıyor. O yüzden de balata ömrü, disk ömrü falan neyse artık ne kullanılıyorsa onlar çok uzun olabiliyor arkadaşlar. Böyle güzel, konforlu, çok sessiz. Bu çok güzel yani, çok sessiz. Şu anda klima sesinden başka bir ses de duymuyorum. Togg'un bu büyük konforu diğer arabalarda yok. Özellikle onu da belirteyim. Yani bu konforu bir BMW'de, bir Mercedes'te, bir Audi'de falan görebiliyorsunuz. Diğer markaları hiç saymıyorum. Onlarda bu konforu göremiyorsunuz arkadaşlar. Göremezsiniz de zaten. Şöyle gayet güzel bir sürüş deneyimi bizlere sunuyor. Kameram herhalde tamamen gitti şu anda. İşte bu şekilde kameramın sorunu buydu. Onu da belirtelim. Kamera bir süre çalıştıktan sonra, yani araba bir süre gittikten sonra kamera tamamen gidiyor, iptal oluyor. Tüm kameralar ön, arka, yan, sağ, sol bütün kameralarımız gidiyor.
Bak kamera dondu. Şimdi ön kamera dondu. Arka kameraya bakıyorum. O az önce kameranın kapandığı yerdeyiz. Evet, neyse, video umarım hoşunuza gitmiştir. Video umarım faydalı olmuştur. Hoşunuza gittiyse, faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Tabii ki de hatalarımız vardır. Tabii ki de eksik anlattığımız şeyler vardır. Sorularınız varsa videonun yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim artık. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Baş baş.